Seni seviyorum derken çok yakınımızdaki birine seni seviyorum demeyiz. Mesafenin bize bildirdiği bir şey vardır. Anlam o mesafede doğabilir, değil mi? Aristoteles'in Poetika kitabında e, algılayamadığım büyüklüklerle algılayamadığım küçüklükler arasındaki estetik durum tam belirmeyebilir diyor. E, biz genelde bir şeye karşı böyle bodozlama dalıyoruz. E, o zaman da istediğimiz kaliteye ulaşamıyoruz. Bodozlama değil, biraz mesafe lazım. E, bakın Selahattin Pınar'ın e, Hisar Buse'lik bir şarkısı var. Beni de alın koynunuza hatıralar diye. Bu stilin temsilcisi değilim ama örnek vereceğim. Bağışlayın lütfen. Beni de alın. Nereye gider besteci orada? Hangi mesafeye gider? Ee, çalıştığım şeyle, dokunduğum şeyle, anlamaya çalıştığım şeyle e, şiddetim ne olmalı, bakışım ne olmalı, yumuşaklığım ne olmalı, nasıl bir sertlik içerisinde olmalıyım, nasıl bir merak duygusu içerisinde olmalıyım, şefkatimin düzeyi ne olmalı? Biz ne yazık ki bunları pas geçiyoruz. Ses ve ruh ile olan ilişkimizde e, bunları pas geçip bodozlama dalıyoruz. O zaman da ya ruhumuzla e, ya da tekniğimizle ilgili e, bir sorun oluşuyor. Balans kuramıyoruz. E, Zamanın Coğrafyası kitabında Robert Levine'ın şöyle bir hikayesi var. Masayla sandalye arasını tanımlar mısınız? Bütün Batılılar e, boş diyor. Oysa doğu, uzak doğulular da diyor ki hiçlikle dolu bir şey var ama anlamıyorum. Bu mesafeden buna bakıp çözeceğiz ya da çözemeyeceğiz, duyumsayacağız. Bodozlama dalmayalım. Bu süreyi aniden kısaltmayalım. Biraz daha zaman tanıyalım.